Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere verdiğimiz modu nasıl çalıştıracaksınız onu göstereceğim. Şimdi ilk başta Google'a giriyorsunuz. Bu arada bilgisayardan oluyor. Buraya giriyorsunuz. Download Forge yazıyorsunuz. Bakın buradan buna tıklıyorsunuz. Hemencik tıklayayım. Bu arada iki kere indirmeyin. Buradan in-, şuna tıklıyorsunuz. Sonra bakın buna tıkladığınızda burada beş saniye diyor. dört, üç, iki, bir. Şimdi buna tıklayacaksınız. Ben tıklamayacağım çünkü arkadaşlar bozuyor. Script'e tıklayacaksınız. Ok diyeceksiniz. Ya bekleyeceksiniz. Neyse, oradan çıkan şeye tıklayacaksınız. Sonra oradan da oka tıklayacaksınız. Sonra orada açtığı şeye sonra Forge'unuz inecek. Bu arada bir yirmi bir değil de bir nokta on iki indireceksiniz. Yani adını unuttum, şuradan bakın hemencik. bir nokta on iki nokta ikiyi indireceksiniz. Sonra indirilenler deyip buradan dosyalara tıklayacaksınız. Aa, durun yanlış bir şey yaptım. Ha, bakın buradan şu dosyalara tıklayacaksınız. Sonra buradan hemencik gireceksiniz. Mods bulacaksınız. Mods. Mods yazacak üstünde. Aynen bakın burada. Buna çift tıklayın. Sonra bakın buraya atacaksınız, tamam mı? Gösterdiğimiz modu buraya atacaksınız. C T R L A, C T R L C. Sonra buraya gelip tıklayacaksınız. C T R L V'ye tıklayacaksınız. Sonra burayı kapatın. Sonra buradan oyna deyin. Bekleyeceksiniz. Tamam şimdi o. Evet arkadaşlar, küçük bir hatadan sonra geri dönüyoruz. Şimdi dünya tipi varsayılan dümdüz oluşturduk. Tamamdır arkadaşlar, yaratıcı yapın. Hoppa, hallediyoruz şimdi. Hop. Hop. Hop geldik. Aynen bakın serverdayız. Ha, kule varmış büyücü. Neyse. E. Şimdi arkadaşlar bakın modumuz geldi. Burada kafalarımız var. Şu ikisi oluyor. Bir de şu oluyor yapacaksanız. Bu korku modu arkadaşlar. Bu zaten yapacağımız şey de gelecek. Bu dördüncü slotta bir şey yok. Yani çok bir şey yok. Bakın bu da gelecek. Burada bir sürü kılıçlarımız var. Böyle hop. Şimdi şöyle oku falan yazıyor. Bakın. Orada portal var. Neyse arkadaşlar, şimdi bir şey gösterip videoyu bitireceğim artık. Çok uzun yapmayalım videoyu. E S C B Belki nefret ettiğiniz, belki de sevdiğiniz bir karakter. Dittiri dutturu dittiri du duru duru dittiri dutturu du dittiri dutturu dittiri du duru duru dittiri dutturu da. Sıfır yumurta. Yumurta yaptım arkadaşlar. Nasıl bakın, bir de şöyle gidelim. Hop. Bir de şuraya gidelim. Hop bakın çarpı yapıyorum. Sıfır yumurta. Hey, arkadaşlar yardım edin. Aha da gittik arkadaşlar. Bittiri dittiri dittiri düt. Arkadaşlar biz Markus gibiyiz şu an ama yürüyemiyoruz. Bir dakika, kaç saniyemiş? Ha, sonsuz değilmiş ya, sonsuz sandım bir an. Neyse hemencik şöyle player doksan. Kevin's World. Düt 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 düt. Kevin Arms. El Harko. Heh. İşte şimdi B diyelim. Hemen şuradan Kevin. Evet, biz artık Kevin'iz arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadardı. beş, yirmi üç, on üç. Neyse şimdi bir şeyler diyeceğim arkadaşlar. Oyunda şimdi böyle karakterleriniz var. Tamam mı? Bu karakterleri seversiniz belki, bilmezsiniz. Ama size bir lafım var. Kimseye inanmayın. Bu lafın amacı şu. Arkadaşlar ben ben bu modu kendim yapmadım. Buldum. Ama neyden buldum? İnatla aradım. İnatla aradım. En sonunda buldum. Yani arkadaşlar siz yapacağınız şeyden vazgeçmezseniz onu bulursunuz. Yapacağınız şey unutmayın. Hep aklınızda kalsın. Bakın mesela benim hep aradığım şeyler. Bak ben bunları yıllardır arıyorum. Ne zaman buldum? Azimden aradığımda buldum. Mesela kendimi karınca yapayım. İstersem dev yapayım. Artık bunlara sahibim. Sonra bye.